Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İnşallah iyisinizdir. Hadi bakalım beni izleyen sevgili takipçilerimi. üç Mart, on beş Mart. Bakalım arkadaşlar size doğru ne, ne gibi gelişmeler yönelmiş, neler sizleri bekliyor. Yakın gelecek kahve falınız sevgili arkadaşlarım. Hemen hemen e, bir on günlük e, kahve falınız diye düşünüyorum. on on iki günlük hakkınızda hayırlısı olsun sevgili arkadaşlarım. İnşallah gönlünüzden geçen bütün güzellikler sizleri bulur. Şimdiden beğenen, yorum atan, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Sağ olun, var olun. Tabii ki abone olduktan sonra lütfen zil bildirimi sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. E, Mart ayı yorumları e, bakıldı arkadaşlar. Mart ayı kahve falı yorumlarınızı, burç yorumlarınızı Fatma ile Fal Zamanı kanalımdan takip edebilirsiniz. E, orası da yeni bir kanal, sadece burç yorumları yapılıyor. Oradan da girip izleyebilirsiniz burçları soran arkadaşlarım için. Hadi bakalım. Hemen niyetinize bakmak istiyorum. Şöyle göstereyim şu fincanınızın içi. Şimdi arkadaşlar, e, yani çok sevdiğiniz, böyle e, aynı ortamda bulunmaktan zevk aldığınız kişilerle e, çok uzun bir yolculuğa çıkıp yani şöyle bir kafa dinlemek, e, bir haftada olsa e, birazcık dinlenmek istiyorsunuz. O kadar çok ihtiyacınız var ki. Yani bütün büyük bir arzuyla bunun planını yapıyorsunuz arkadaşlar. E, resmen e, telveleriniz arasında uçuşan martılar gözüme ilişti. Bu martılar burada çıktıysa e, siz bu kafa dinlemeye, e, bu yakınlarınızla, sizin kafanızla e, uyuşan, birlikte olmaktan mutluluk duyduğunuz kişilerle e, bu yolculuğa, bu tatile çıkacaksınız gibi duruyor arkadaşlarım. E, bu aralar sürekli sevindirici haberler alacaksınız. Sakın ürkmeyin, korkmayın. Hayatınızda hep sıkıntılı haberler gelmeyecek arkadaşlar. Güzel haberler de gelecek. E, yaşayacaklarınız sayesinde e, mutluluğunuz gerçekten gözlerinizden okunacak sevgili arkadaşlarım. Bakın, burada beklediğiniz bir paranın olduğu belirmiş. Bu parada e, temiz bir kağıtla birlikte elinize geçecek. E, yani bugüne kadar sıkılmışsınız ama e, bence buna değdi diyeceksiniz. E, ve bu sıkıntıyı da bu parayla birlikte zaten açmış, a, aşmış olacaksınız. Ve önünüze maddi olarak bakmış olacaksınız sevgili dostlarım. Şimdi şöyle baktığımızda e, bakın bir salyangoz. Fincanınızın orta kesimlerinde bir salyangoz çıktı. E, şimdi şöyle söyleyeyim.
İlerlemeler çok güzel olacak. İyileşmeler, özellikle sağlığınızla alakalı ya da hanede başka sağlık problemi yaşayan arkadaşım varsa e, bu ilerlemeler gerçekten adınıza atılacak olan adımları simgeliyor. E, gelecek haftalarda e, ihtiyaç dolayısıyla bir sağlık kuruluşuna kan verebilirsiniz arkadaşlar. E, ya da değerlerinize baktırabilirsiniz kan vererek. Yani şeker, kolesterol, demir e, ya da B on iki, tansiyon gibi e, değerlerinize baktıracağınız ve bunların e, en az bir tanesiyle alakalı e, geçici bir ilaç tedavisine başlayacağınızı hissediyorum. Şu anda gördüğüm ve en çok hissettiğim, net olarak gördüğüm bu arkadaşlar. E, yani bunların arasından bir tanesi daha ağır basacak ve bununla alakalı kısa süreliğine de olsa bir ilaç tedavisi e, uygulanacağını gördüm. Şimdi kısa süre içerisinde kendinizi çok daha enerjik hissedeceksiniz. Hemen yan tarafta büyük ve karanlık bir kapı var. E, resmen bir e, maden ocağını andırıyor arkadaşlar. Resmen maden ocağı gibi. E, şimdi şöyle söyleyeyim. Eşiniz beyefendinin adında bakın Giresun'un G'si ya da Hatay'ın H'si olan bir arkadaşınızın tavsiyesi ya da ortaklığı ile gerçekten sonucu belli olmayan bir işe risk alarak gireceğini düşünüyorum. Belki size bu işe girdikten sonra söyleyecek, hiç bugüne kadar haberiniz olmayacak. Ee, tabii ki şöyle söyleyeyim, iyi ki de haberiniz olmayacak. Çünkü gireceği bu riskli işten çok karlı çıkacak arkadaşlar. Belki sizden ee, şöyle bir ay, bir buçuk ay bazı şeyleri saklayacak ama inanın bu sakladığına değecek. E, belki ürkecek. E, çünkü riskli bir iş olduğu için belki tepkiden korkacağı için size söylemeyecek olabilir. Sonuç olarak arkadaşlar falınızda çok büyük bir neşe görünüyor. Yani canınızı sıkan ne varsa geride kalacağı e, ve sorunların özellikle evli olan ya da nişanlı sevgilisi olan arkadaşlarım için e, rahatlığa ereceğinizi gösteriyor. E, bunu bir ziyafet, bir zafer e, gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsi size tek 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 uğrayacak. E, çünkü sizin maneviyatınız o kadar kuvvetli ki E, ufak sorunları çok büyütmeden e, kapatabiliyorsunuz. Büyük sorunları da aynı şekilde. Yani aslında sizin sorunlara karşı bir eşitsizliğiniz yok sevgili arkadaşlarım. Yalnız e, uğradığınız bir haksızlıktan daha yeni yeni kendinize geliyorsunuz. Çok büyük bir haksızlık edilmiş sizlere. E, çünkü size doğru ha, bu haksızlık yapan kişinin e, size doğru yönelmesi yakın gelecekte gerçekten bu kişiyle alakalı e, aranızda çözülemeyen bu sorunun e, sizin tarafınızdan hala çözümlenmeyecek ama karşı taraf vicdanını rahatlatsın diye sizin kapınıza gelecek. Belki de helallik isteyecek. E, ama size çok büyük bir haksızlık yaptığı sözle, maddi ya da manevi hiç fark etmez. E, bunun farkına varması da bence güzel bir şey diye e, görünüyor sevgili arkadaşlar.
Şu anda şu on üç on dört günlük süre içinde erkek ya da kadın takipçilerim ortak bir işe girme çabanız varsa ya da bir yer açma, ne olursa olsun ya bir kupon bile yatırırken şans oyunlarında ortak hiçbir işe girmeyin. Yani en basitinden örnek veriyorum. iki liralık üç liralık şeye bile e, şu anda şu on üç gün içinde herhangi bir ortakla herhangi bir işe adım atmayın sevgili arkadaşlarım. E, bu sizin karınıza değil, yüzde yüz zararınıza olacak. Ne yaparsanız yapın bu süreçte kendi başınıza yapın. E, ama hiçbir zaman yanınızda bir ortakla en azından e, şimdilik şunu söyleyebilirim ki net e, bir işe kalkışmayın. Çünkü e, yüzde yüz zararını göreceksiniz arkadaşlar. Yani o kişi tarafından bir zarara uğratılacaksınız. Yana yürüyen bir hayvan, yani yengeç olabilir. Kıskaçları olduğu için de tabii ki tehlike işaretidir. E, bu yüzden arkadaşlar e, bu aralar dediğim gibi pek e, iş teşebbüsünde bulunmamanız gerekiyor. E, çünkü iş hayatınızda evlilik hayatı birazcık problemli gidiyor gibi çıktı arkadaşlar. E, daha ziyade tabii ki her türlü konudan aslında geniş bir açıdan bakarsak e, şu on üç gün içinde birazcık problemler yaşanacak. Yalnız şu anda beni izleyen, bakın çok açık söyleyeceğim bayan arkadaşlarım, eşinizin bir metresi var e, ya da bir kapatması var, açık açık söyleyeyim, sevgilisi var. E, daha ne kadar açık söyleyebilirim bilmiyorum. E, ve siz o kadından kurtulmasını istiyorsunuz ya da e, o kadının bu ya yaptığı yanlışı fark etmesini istiyorsunuz. Artık sizin e, kocanızdan elini ayağını çekmesini istiyorsunuz. Çünkü o kadar sümüklü böcek gibi yapışmış ki artık e, eşiniz ona ne vaat ettiyse e, kesinlikle bakın bu kadının adında ya da soyadında A harfi olabilir ve çok büyük bir şekilde çıkmış arkadaşlar. Kesinlikle ben bu kadının niyetinin bir evlilik olduğunu düşünmüyorum. Çünkü e, sizin eşinizin sizden boşanmayacağını bilebilir. Bunun farkına varabilir. Ama şu anda o kadar öfkeli ve sinirlisiniz ki. E, yani bunu anlatmaya belki de kelimeler yetmez. E, ama ne olursa olsun e, bu yaşanılan ilişki, üçlü ilişki, siz kendinizi ayrı bir yere koyun. Çünkü siz nikahlı eşisiniz. E, karşı taraf için zor bir süreç. Adı üstünde e, metres ve kapatma arkadaşlar. E, fakat bunu kendine yakıştırabiliyorsa sizin bundan gocunacak hiçbir şeyinizin olmaması lazım. Yani eşinizin utanması lazım bir kere e, ve o yanındaki kadının tabii ki evli olduğunu bile bile e, böyle bir işe kalkışıyorsa e, ne yazık ki aynaya baktığı zaman suratına da tükürmesi lazım normal olarak. Ama e, ne yazık ki böyle bir süreç değil sizin yaşadığınız. Hem Hem suçlu hem güçlüler. Hem de böyle üste çıkmaya çalışıyorlar. Ne tuhaftır ki. Ve siz onları bastıracaksınız ama. Yani bunlara galip gelen siz olacaksınız. Siz şu anda hangi niyetteyseniz bilmiyorum. Ee, eğer bir niyete girdiyseniz bunlarla alakalı bazı düşünceleriniz varsa siz bu bazı düşüncelerinizde galip geleceksiniz arkadaşlar. Ee, bu niyetiniz gerçekleştireceksiniz. Ee, yani zafer sizin olacak. Onlar elde avuçta sıfıra sıfır, elde var sıfır olacak. Her zamanki gibi sevgili arkadaşlarım. Yani değişen bir şey olmayacak. Bu hayatın kuralı. Gerçekten bu hayatın kuralı. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek? <clears throat> Şu da tabağımız. Gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, beklediğiniz haber nihayetinde kapınıza geldi. Kapınız ha çalındı, ha çalınacak arkadaşlar. Ee, siz tabii ki birçok sıkıntılarla e, baş edebilirken e, daha çok dünyanın e, manevi yönleriyle şu anda ilgilendiğinizi görüyorum. E, maddiyatın evet hep hayatı idame ettirecek düzeyde kalacağını e, biliyorsunuz. Bunun farkındasınız. Yalnız bir müddet için daha e, sınırlarınızı belirlemeniz gerekiyor. Yani bu sınır nedir? E, sizi seven insanlar vardır, sevmeyen insanlar vardır. Seven insanlara güzel bir şekilde ilerlersiniz. Sevmediğiniz insanlara o sınırı, o çizgiyi çekersiniz. E, sizin de e, buradaki çizginiz kesinlikle o sınırı belirlemek açısından. E, çünkü bu kişilerin hem sizin e, maneviyatınıza hem maddiyatınıza zararı olacak kişiler. E, hayatınız boyunca da e, böyle kalitesiz insanlarla e, aynı ortamda bile bulunmamalısınız arkadaşlar. E, çünkü bulunduğunuz andan itibaren e, bunlar sizi düşünecekler ki aa, bunun şu anda psikolojisi bozuk, üzgün. E, biz bunu her türlü kafalarız ya da her türlü oyuna getiririz düşüncelerine girecekler. Bunlara sakın o fırsatı vermeyin. E, çünkü etrafımızda artık o kadar çok uyanık insan var ki biz ne kadar çok iyi düşünürsek düşünelim, e, onlar her taraftan kötülük yapmaya çalışıyorlar arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmanızda da fayda var. Hemen bunun uyarısını da yaptıktan sonra hepinizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Lütfen beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin sevgili arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.